Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Rex tame'leyeceğiz. Ben bölüm arasında bir tane 160 level güzel bir Argentavis tame'lemiştim. Onu video çekecektim fakat unuttum. Yani canım oynamak istemişti olarak unutup tame'lemişim ben. Bugün size kolay şekilde Rex'i eğitmenin, hatta bayağı kolay şekilde eğitmenin yöntemini göstereceğim. İlk bir şurayı temizleyelim. Ya sadece gerekli olan bir 5-6 tane dinozor kapısı. Sonra gerisi kolay zaten. Tamamdır. Şimdi tuzağımızı hazırlayalım. Rex'imiz orada duruyor. Aşırı kolay bir tuzak gerçekten. Şöyle. Giga'yı da böyle temizleyeceğiz. Şöyle biraz büyükçe yapacağım. Abi cidden mi ya? Cidden mi? Gel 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 buraya gel. Ne olur bineyim bir sana. Heh, kon oraya. Boş ver o sinekleri sen. İşte Rex buraya gelir misin? Bak onu boş ver. Bak şöyle bir gamma 4 yazalım da video karanlık olmasın. Gel Rex. Tamam öldür onu. Kaç canı kalmış? 80. Gel şimdi bana gel. Rex'cim. Heh, gel bakalım. He, bu Rex'in leveli fena değil. Gerçekten boss'a götürebilecek bir Rex. Boss'a götürebiliriz bunu. İlk boss'a tabii ki. Gel. Gel. Gel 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 gel. Gir buraya. Ama olmadı böyle. Şu ağaca mı takıldın cidden ya? Şakadır bu herhalde. Dur yavaş gel biraz. Dur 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 dur, sakin ol. Hah, gir içeriye. İşte bu. Sanırım kaldı içeride ama. Evet abi, tuzağımız bu kadar basitti. Şimdi bunu tame'leyeceğiz. Ya, taşa vuramıyor kendisi. Yani taş yapılara hasar veremiyor Rex. O yüzden bayağı kolay olacak. İstediğimiz kadar uzun sürebilir. İlk şuna bir levelini verelim. Çok güzel. Ya, bu kaç tane şeyle tame oluyormuş? Bir bakalım. 3 tane normal et. <laughs> Bir tane çiğ lezzetli ete de tame oluyormuş. Bir tane çiğ lezzetli et buluruz. Şurada Diplodocus ölmüştü hatırlarsanız. Onun cesedinden alırız diyeceğim de bu Rex onu yemişti galiba. Evet. Neyse buluruz bir şeyler. Sıkıntı değil. Hiç sıkıntı değil.
Of, yalnız torporu bayağı fazla. Oklarımız yeter mi bilmiyorum. Bunu pek düşünmemiştim. Aklıma gelmişti de sıkıntı olmaz diye düşünmüştüm. Ama oklarımız biterse size göstereceğim. Şu hatırlarsanız trike etmiştik. O trike'la beraber bir narkotik yaptık. Fena. Her türlü yeter onlar bize. Evet, ben bu okların yetmeyeceğimden neredeyse eminim. Yetmeyecek bunlar büyük ihtimal bize. Ama hiç sıkıntı değil, hiç sıkıntı değil. Halledeceğiz. Hani orada evin şu büyük kapı kurduğum tarafında bir Alfa Raptor vardı 108 level mi ne? Bir 12.000 K canı falan vardı. Onu bu Rex'e eğittikten sonra kesebiliriz. Belki şimdi de kesebiliriz ama hiç riske atmak istemiyorum. Tüm dinozorlar gider şimdi. Olmaz öyle. O yüzden bunu eğittikten sonra dalacağız. Bayağı torporu var ya. Şu şeylere geçmem lazım. Bayıltıcı dartlara. Dartlar çok iyi olacak. Şimdi gördüğünüz üzere bayağı kolay bir tuzak. Ya siz bunu bence 4 tuzak, yani 4 tane dinozor kapısıyla da halledebilirsiniz. Benim malzemem olduğu için bol bol yaptım. Yani bayağı bir zorlasanız 3 olmaz diye düşünüyorum ama 4 olur. 4 yeterli olur. Ama biraz zor olur sokması diye düşünüyorum. Ben malzemem var diye bol bol yaptım, kolay olsun diye. <laughs> Bol bol dediğim 2 fazla. Ya bu Rex'i normal şekilde eğitmeye çalışsak bayağı bir zorlardı bizi. O neymiş? Iodon. Ölmek üzere. Onun rakibi neydi, onun canını o kadar azalttı ya? Alfa Raptor oraya mı indi? Aynen. Alfa Raptor oraya inmiş. Ay, bizim kuşu mu vurduk? Yok, güzel. Hafif bir kaçtın sanki Rex. Evet, bu arada oklarımız bitti gibi. Arbaletimiz de kırılacak, o yüzden oklarımızı alıp şunu bir tamir edersek iyi olur.
Hemen şunları da bitirelim. Ya da hemen yapıp geleyim ben ya. Ya tamam bitireyim bir şokları da. Evet, bayılmak üzere zaten. Kaçıyor gibi, yok kaçmıyormuş. Tamamdır, bitirdik okları. Hemen biraz hızlı olalım. Daha bayağı hızlı olalım ki torporu hiç azalmasın. Kon şuraya sen. Pek konamadın sanki. Ya da ben konduramadım. Şimdi ver şu 553 taneyi. Ah, yanımızda dursunlar, ne olacak. Ya şunu da ya o üzerimde kalsın çünkü size bir şey göstereceğim. Onun için. Şu T-Rex'i eğittikten sonra hemen bayılttıktan sonra daha doğrusu hemen göstereceğim size göstereceğim şeyi. Of, yani Rex'i göremedim. Korktum ve ben neyi unuttum bilin bakalım. Of, arbalet tamir etmedim. Harikayım ya. Harikayım, tek kelimeyle harikayım. Abim çabuk ol, çabuk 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 çabuk. Hadi Fast and Furious olalım birazcık. Heh, bunları da at buraya, işimiz yok. Artık. Koş abim koş, hadi koş koş koş. Onun torpuru azalmıştır diye düşünüyorum ya. Çok geç kaldık. Sık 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 sık. Tamamdır. Hallettik. Ama azalmış mı anlayamadım çünkü en son bakmamıştım torpuruna. Bu bence saldıramaz artık bize gene. Bayağı saldıramazmış. <laughs> Takıldı mı oraya? Allah, geliyor mu? Yok ya, bu bizden kaçıyor bence şu anda. Korkak Rex. <laughs> Şşt. Hadi bakalım. Bayılmak üzeresin. Hadi bir iki üç tane daha sıkayım. Hatta iki tane daha sıksak yeter diye düşüneceğim. Ya da hadi bir. Tamam, son bir tane daha sıkacağım, yeterli o. Ay, iyi ki sıkmamışım. Yeterli. Ne oldu bu bile zaten. Şimdi senin üzerinde arbalet vardır tabii ki. Bir 4 tane at Rex'e, tamam. Bir tane de fazla yesin.
Abim vallahi sana lezzetli etimiz yok, kusura bakma. Yani lezzetli et arayışına çıksak bulamayız gibi. Allah, o nedir? O nedir? O nedir? O nedir? O bu karno cesedine benziyor sanki. Vallahi karno. Bu alfaymış hem de. Vay be. Dur dur dur, alalım hepsini. Abim yapma ama bu zamanı değil ya. Lütfen bak. Heh, kon yere. Koş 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 koş. Hemen gidelim Alfa Rex'imize. Ay çok iyi olmuş bu Alfa Karno'yu kim öldürdü ya? Oh, helal olsun öldüren kişi. Alfa Karno leveli kaçtı bilmiyorum da kolay kolay ölmez. Bizim Rex mi öldürdü acaba daha önceden? Ah. Dur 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 dur. 4 tane değil. Al bir taneyi. Ah, bunlar da sana sonra yemlik olsun. Dur şimdi biz hemen evimize kaçalım. Şunları bırakalım, sonra size bir şey daha göstereceğim. Tabi zaman geçtiyse gösteremem çünkü biraz olduğunu yapalı. Şöyle bırakalım. Abi oraya konmazsan çok güzel olur. Dur ben seni kondurayım. Siz buraya. Sen de buraya. Tamam, onlar bayağı bozulmaz. Bize bayağı yeter o etler. Lezzetli etler. 500 tane çıktı ya, çok iyi. Onun zamanı kesin geçmiştir ya. Ama evcilleşti mi diye merak ediyorum. Bakalım. Ya bir Titanoboa vardı orada. Ha, evcilleşmemiş. Bakalım zamanı mı geçmedi acaba? Ben bir Titanoboa bayıltmıştım ama onlar bayıltılarak evcilleştirilmiyor. Aa evet, çok iyi. Ama bunun torparı düşüyordu bak, bu önüne yumurtayı bıraktım. Kalkınca bu yumurtayı görüp yemesi lazım ve evcilleşmesi lazım. Ama bu işlemi yaparken bize saldırmaması ve bizi görmemesi gerekiyor. O yüzden şöyle yukarı çıkıp izleyeceğiz. Hem 10-70 torposu kalmış. O olurken bir Rex'imize bakalım. Sonra hemen ona döneceğim. O deve terör kuşu, pardon. Deve kuşu nedir ya? Uf uf, çok iyi ya. Abim Rex'imiz kalkmış da. Şimdi ona bakamayacağım. O kalsın orada, kimse öldüremez onu zaten şu anlık. Şu Titanoboa'yı izlemek istiyorum çünkü çok merak ediyorum. Yani şöyle bir göstereyim size. Bir tane yumurtayla kalkacak yazıyordu. Bakın, dinozor yumurtası herhangi bir tane diyor. Ben de önüne bıraktım diplo yumurtasını. Oo, 12 dakikası kalmış, çürüyecek. Hadi 40 saniye. Yok, 40 saniye ne ya? Olacak birazdan.
Yani onu bekleyelim bir 20 saniye falan. Şunu gerçekten çok merak ediyorum. Yani şurada da kurbağalarımız var. Bizim değil de kurbağa var yani. 4 level bir de bu falan tek kokuları. Doğuda Cruz falan var. Güzel. Şimdi biz ona bakalım. Ha, şunun leveline bakmak istiyorum. 16 8 tamamdır. Hadi bakalım. 10. Ha, saymaya gerek yok. Ama çok heyecanlıyım. İlk defa yapıyorum bunu. Ben unuttum böyle oldu. Yani ilk önce gidip vermeye çalıştım. Sonra bayıltıp denedim. Olmadı ikisi de. Elden beslemeye çalıştım yani ilk sefer. Sonra üçüncü olarak bunu deniyorum. Bu da olmazsa artık yapacak bir şey yok. Hadi bakalım. 3, 2, 1, 0. Kalktı abi. Ama niye öyle yaptın sen ya? Bak yumurtayı verdim ben sana. Dur. Bak yumurtam var orada. Git onu ye ye. Bak yumurtanı ye. Bak. Hadi be, olmadı. Bu kötü oldu. Şöyle denesek. Yok, yemiyor yumurtasını. Ha, o zaman aklıma gelen son taktiği uygulayacağım. Bu taktiğin olacağından neredeyse eminim. Şimdi ama ilk önce yumurtamızı alalım tabii ki de. Şimdi Orex bir orada kalsın. Ben ilk önce şu taktiği uygulayacağım. Dur. Yumurtaları senin üzerine atalım. Of. Maşallah, dinozorların envanteri buzdolabı gibi ya. Bozulmuyor zaten. O Alpha Rex mi, ben mi yanlış gördüm? Umarım ben yanlış gördüm. Abi üzerinden alev çıkıyor bunun bak. Abi of, Alpha T-Rex 77K canı var be. Maşallah. Ne diyelim. Burada Rex'imiz, sen bekle tamam mı? Abi iyi ki buralara şu duvarları örmüşüm. Yoksa oradaki Alpha Raptor bir de level de yüksek. Bizi öldürebilir. Bakın aşağıya inmiş. Bakın levelini göstereyim, 108 yani bayağı iyi. Şimdi hemen şuraya tahtadan bir şey yapacağım. Abi sakin. Deprem yapıyorlar. Şimdi tahtadan. Abi ne oluyor ya? Hemen gider misin?
Öf, Argentavis gel. Biz bu Argentavis'le bunu keseriz. Kaç levelsin sen? Oh, 104 level, kesinlikle keseriz. Uzun sürecek gibi biraz. Heh, tamamdır. Evden uzaklaştırdık. Ya dur, hasarına verelim şunun ya. Böyle olmayacak bu. Heh, böyle daha iyi. Tamam, en azından keseceğiz. Canı bayağı azaldı. Abi sen kimsin de bizim evimize dalanıyorsun ya? Ben ne istedin ki bizim evimizden? Biz sana ne yaptık? Bak öldün işte. Hadi ölecek. İnşallah ölecek. Her yeri kanıyor. Kaçıyor galiba şu anda. Hadi ölüyorum. Öldün. Keşke dalmasaydın bize. Neyse biz işimize devam edelim. Şöyle tahtadan küçük bir ev yapacağım. 9'a 9 iyidir. Sonra 3 oraya, 3 oraya, 3 oraya, 6. <laughs> 12 de bundan yaptık mı? Bir daha ben şöyle bir sana merdivenin kilidini açmamış mıyım cidden mi ya? Tahta diyelim o zaman. Ya da şöyle diyelim. Sta abi nasıl? Merdiven? Heh, tamam. 3 tane de senden yaptık mı tuzağımız müthiş. Şimdi gayet kolay ve kullanışlı bir tuzak oldu. Çok işimize yarayacak diye düşünüyorum. Ama bu tuzak da olmazsa gerçekten bir şey demiyorum. Bence bu tuzak yaramalı işe. <laughs> Yaramalı işi. Abi ilk önce şöyle yapacağız. Tuzağın içine düşüreceğiz onu. Sonra yumurtayı da bırakacağız yanına. Ya da şöyle yaparız. Evet, tuzağa düşürdükten sonra onun kızgınlığını bize geçiririz. Uzaklaşırız. Sonra da yumurtayı havadan oranın içine atarız. Yumurtayı yer, evcilleşir. Böyle düşündüm. Ama işe yarar mı bilmiyorum. Of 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 of, ben onu kaparım. Ben o dinozoru kaparım. Şu an bana sinirli değil gibi gösteriyor. Hadi bakalım. Ne olacak?
Abi umarım kötü bir saldırıya uğramayız. Hadi be. Ama deme bunu ya. Neyse sıkıntı değil. Onu hallederiz, kolay bir şey. İnmek istemiyordum kuşun üzerinden ama mecbur kaldık. Hemen şimdi kendimizi güvenceye alalım. Evet. Şimdi son olarak işte şu market, ay şu lambayı kapatayım güzelleşsin bir. Merdivenleri koyduk mu tuzağımız hazır diyemeyiz. Neden? Çünkü merdivenler çok şey olmuş. Nasıl diyeyim? Bir de şöyle koyalım. Tamamdır. Böyle yapacağız artık. Şimdi benim küçük yılanım neredesin? Abim cidden Sarko mu ya? Ben Sarko istemiyorum ama. Ha yılan. Vallahi bize kızgın bir yılan. Hem de benim istediğim yılan. Gel bakalım buraya. Bak. Heh. Biraz daha yamuk gel. Yandan geçti galiba ya. Evet gel sen gel. Şöyle gel ilk önce. Gel. Hadi bizi sokma. Hadi gel. Gel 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 gel. Hadi oğlum yaparsın sen bunu. İşte busun. Ama bir dakika. Oradan çıkamıyorsun sen değil mi? Bir dakika, iş hesapladığım gibi olmayacak galiba. Çıkamadı, güzel. Çok güzel. Şimdi bakın onun siniri bize geçti. Bizi göremiyor şu anda. Abim umarım tutturabildim. Abim ama <laughs> bu benim hesapladığım gibi olmadı hiç. Ya sen bir yükseklikten nasıl çıkmış olabilirsin ya? Yılansın. Anlamadım ki. Gel. Ben çıkamaz diye düşünüyordum. Abim sen kocaman evden çıkmış yılansın. Bir dakika. Aa ben niye uğraştım öyle ki? <laughs> Kolay yöntemi varmış. Tamam be, hayvanımızı soka soka öldüreceğim. Ama yapma bunu be yılan. Sen nasıl çıkıyorsun bir yükseklikten ya? Yılansın yılan tıs.
Tamam bak, unut bizi, unut bizi. Çıkma ama. Ya yumurtaydı ya alın. Heh, bak kaldı orada. Kal. Hadi yersin o yumurtayı be. Yaparsın kral. Yok. Bir dakika abi. Bir dakika. Sen o yumurtayı yemedin. Artık başka taktik yapacağız. Abim iki yükseklikten çıkamaz diye düşünmek istiyorum. Umarım çıkamaz diye düşüneceğim. Ama aklımda şöyle bir taktik var. Tüm yumurtalarımı yanıma alıyorum. İki kat duvarımı çekiyorum. Allah, ne oldu size? Kim geldi daldı size? Bu mu? Yok, o değil galiba. Sonra tüm yumurtalarımı da oraya atacağım. Olay bitti. O kadar. Al bu yumurtaları envanterine. Koy. Heh. Şimdi 12 tane daha duvarımı yaparım. Yapabiliyorum umarım. Yapabiliyorum. Tabii ki de. Şunları bırak. Hadi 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 biraz hızlı olalım ama. Zaten hızlıyız da biraz daha hızlı olsak. Hadi koş koş oğlum, koş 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 koş. Ben ona eğiteceğim ya, kafaya koydum. O yılan bizim olacak. Ha, bir an quest al sandım. Ha, bu seride 2-3 tane quest al görmüştüm video dışı. Bir tanesi de tek quest aldı. Onu ilk defa görmüştüm. Ama ne yazık ki eğitmek zor oluyor. Başlara göre sonra tek başıma eğitmeyi deneyeceğim tabii ki. Haydi bakalım, deniyoruz eğitmeyi arkadaşı. Umarım başarılı olacağız. Bakın arkadaş geliyor. Arkadaş geliyor. Biraz yavaş gel. Yavaş, sakin ol. Ha bak, istediğim gibi oldu. Heh, her yeri kapadım bakalım. Nasıl çıkacaksın? Ama bir dakika, hayır hayır, yok öyle bir şey. Oradan da çıkamazsın yani. Ama bu yılan hile yapıyor. Çıkamaz oradan. Gel bakalım buraya geri. Bak, o yumurtalardan bir tane yemelisin bak. Yok, bu yılan garip bir şey.
Bak tüm yumurtalarımı oraya atarım, seni yine de eğitirim ben. Ya ye ne? Abim yesen ne olur, ölmezsin ya. Bir tanecik yumurta yiyeceksin ya. Dur. Bak her yere yumurtalarımı saçıyorum abim. Bak. Her yer yumurta dolu bak. Artık daha ne yapalım biz sana? Bak ben daha ne yapayım sana? Daha kaç tane yumurta istiyorsun benden? Ama yok yok. Tamam gel içeriye. Arkadaşlar. Ya bu tavanı kapasam yine geçer bu. Duvarın içinden geçiyor adam, baksanıza. Bu eğitilmeyecek. Bak. Beni göremiyor şu an, ben düşmanım falan değil. Arkadaşlar bu yılan eğitilmiyor. Neyse artık yapacak bir şey yok. Sonra tekrar deneriz. Arkadaşlar nasıl eğitildiğini bilen varsa yazarsa sevinirim. Ben denedim bildiğim her şeyi. Ama hiçbir şekilde olmadı yani. Arkadaşlar biliyorsanız lütfen yazın yorumlara. Çok sevinirim. Eve bırakalım şu kuşumuzu. Of, ne oluyor burada? Oo, Rex'imizi alalım, Rex'imizi. O kadar Rex ettik ya. Ayıptır günahtır adama. Gelsin evimize, keyfine çatsın. Evet. Oo, Alfa Rex bu değil mi? Ya ben bunun öleceğini hiçbir şekilde düşünmüyorum. Hala 77K can var adamda. Onu biz öldüreceğiz ama şimdi değil. Gel bakalım Rex. Gel. Evimize gidelim değil mi? Gel bakalım. Abi koş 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 koş. Alfa Rex geliyor. Geliyor. O ne yaptı öyle, koşa koşa gelmiş buraya kadar. Koş. Rex gel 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 gel. O yer seni tek başına yer bitirir vallahi. Cesedini bile bulamayız. Gel abi. Gel. Eve girelim.
Dur yavaş gel. Heh. Gel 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 gel. Bak krala selam verin. Otur bakalım. Hı, dur orada. Aferin sana. Tamamdır. Arkadaşlar bu bölümlük bu kadar olsun. <laughs> Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın.